Bizim Tayfa ile Geziyoruz YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bursa'nın Saitabat köyündeyiz. Beraber burada Saitabat köyünü, Saitabat Şelalesi'ni ve Küreklidere Şelalesi'ni gezeceğiz. Haydi şimdi hep beraber gezmeye başlayalım. Şu anda Saitabat Şelalesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel bir yer. Yolu bayağı zahmetli ama herkese tavsiye ederim. İnşallah birazdan aşağı inip suyuna da gireceğiz. Merdivenlerden inmeye başlıyoruz şimdi. İnşallah şelaleye doğru ineceğiz. Bayağı dik bir yol. Arkadaşlar şu anda Küreklidere Şelalesi'ne geldik. Çok dik bir yokuş var. Ee, bir yol yok geldik. Çok zor geldik ama geldiğimizde değdi. Az önce ben suya girdim. Gayet güzel. Herkese tavsiye ederim ama yol bayağı zorlu. Arkadaşlar şimdi Küreklidere Şelalesi'nden çıktık. Arabayı park ettiğimiz yere doğru patika yoldan ilerliyoruz.
Küreklidere Şelalesi'ne eğer inecekseniz gelmek çok ayrı bir mesele. Arabayı bıraktıktan sonra e, ciddi bir mesafe yürüyorsunuz. Ardından bir patika yol var gördüğünüz gibi. En son aşağı inerken de çok dik bir yamaç var. Orada e, bir yere kadar merdivenler var. Merdivenden sonra e, yine bir patika yol var ve çok taşlı bir yol. E, en aşağı inerken de en sonki yokuşta da e, bir emniyet kemeri var. Emniyet kemerine tutunarak inebiliyorsunuz. Ondan sonra zaten şelaleye girebilirsiniz. Ben şelaleye girdim ama tam olarak kafamı sokmadım çünkü yani oraya kadar inersiniz de çok soğuk bir su olduğu için e, tamamen girmenize gerek yok. Ben şuraya kadar girdim. Gayet de güzel bir deneyimdi. Herkese tavsiye ederim. Ama yolu gerçekten çok yokuş ve e, ciddi manada güç gerektiren bir, bir yol. Bu kadar. <laughs> Küreklidere Şelalesi'nden aşağı iniyoruz şu anda. Yol gördüğünüz gibi böyle bir yol. İçeri doğru yaklaşık üç buçuk dört kilometrelik bir yol var şelaleye.